Tabii ekranlarda görünüyor bugün konuşacağımız konu engelli çalıştırma baştan değişecek uygulama nasıl, ama bize ağırlıklı olarak artık son 1,5 ayın içine girdiğimiz için bu asgari ücretle alakalı bu soru geliyor. Oranlarla ilgili. Tim Başkanı Sayın Mustafa Gültepe'nin de bir açıklaması vardı. Sabah biz de yayında konuştuk. İşveren olarak %5 üzerine çıkabiliriz diye iş çevreleri de açıklamalar yapmaya başladı. Ne dersiniz?
Evet. Şimdi asgari ücret analizini yaparken Yaprak Hanım, biliyorsunuz asgari ücret enflasyona endeksli değil. Biz şimdi asgari ücret analizini yaparken Ankara'da hükümetin tutumunu, ekonomi yönetiminin hedeflerini, işveren kesiminin rekabet etme gücünü, maliyetlerini, işçi kesiminin yaşaması için gereken asgari şartların tamamını göz önünde bulunduruyoruz. Ve bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman çok majör faktörler var. Nedir bunlar? Biliyorsunuz rekabet edilebilirlik açısından asgari ücret son derece önemli. İşverenler bunu bu şekilde görüyor. Çok fazla uzatmayacağım. Şunu söylemek istiyorum aslında. Döviz kurlarının baskılanması nedeniyle, döviz kurları biliyorsunuz çok baskılanıyor. Baskılandığı için işverenlerin bu yönden çok büyük sıkıntıları var. Şimdi asgari ücreti artırdığımız zaman dolar bazında yüksek görünüyor ama satın alma gücü yönünden, hayat pahalılığı yönünden hiçbir işe yaramıyor. Şimdi çoğu analistler der ki ya hükümeti ilgilendirmiyor. Gerçekten de hükümetin asgari ücreti çalıştırması söz konusu değil. Hep asgari ücretin üzerinden. Ancak hükümet şu açıdan bakıyor. İstihdamın korunması açısından, işsizliğin önlenmesi açısından o yönden göz önünde bulunduruluyor. Şimdi işçi kesimi, işveren kesimini ve devleti bir araya getirdiğimiz zaman bu mevcut komisyon zaten hiç işçi kesimi açısından bir sıfır etki. Yani işçi kesiminin hiçbir etkisi yok. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman yeni gelişmeler var. Yaprak. Nedir bu yeni gelişmeler? Şimdi işverenlerin maliyetini hükümet artırdı. Sene başında 0.25 oranda primi artırdı. Şu andaki torba kanunda yine bir puan daha artırdı. Ve bununla da kalmadı. Nasıl oldu biliyor musun? Özellikle esnaf, sanatkar, işte hizmet sektöründe olanlar ve KOBİ'lerin almış olduğu bir teşvik vardı. Bu asgari ücret bazında ve işveren maliyetini %5 oranında azaltıyordu. Hükümet önce bunu hizmet imalat sektörü dışında %4'e düşürdü, şimdi %2'ye düşürüyor. Dolayısıyla yeni asgari ücret belirlenirken bütün bunlar göz önünde bulundurulacak. Sadece yapılan açıklamalar yeterli değil. Elbette ki asgari ücretin olması gereken rakam aslında belli. Bugün itibariyle yasayı göz önünde bulundurduğumuz zaman asgari ücretin olması gereken rakam 37 bin TL civarı. Yani yasanın söylediği bekar bir işçinin yaşaması için İAŞ, İBAT, kira, ulaşım falan bugün itibariyle Türk İş'in bekar bir işçi rakamı var 37 bin TL'ye yakın. Şimdi Şubat ayına geldiğimiz zaman bu 37 bin TL'lik rakamın 40 bin TL'ye aşacağını söyleyebiliriz. Yani yasa anlamında Şubat ayında işçinin cebine girmesi gereken asgari ücretin en az 40 bin TL olması gerekiyor. Ben de bunu savunuyorum. Ancak az önceki söylediğim işveren maliyeti, rekabet edilebilirlik ve hükümetin istihdam boyutu ve ekonomi programının göz önünde bulundurduğumuz zaman bunun olması mümkün değil ve burada en fazla olacak rakam, ben yine ısrarcıyım, %25 ile %30 arası. Yani hükümet %25 olursa az önceki söylediğiniz işverenler de 5 puan olursa %30 olur. Bakın şimdi %32 civarı bir yıl sonu enflasyonu beklentisi var. Merkez Bankası'nın Kasım ve Aralık enflasyonu baz aldığımız zaman %32 civarı. %32 oranında asgari ücreti artırdığımız zaman döviz bazında ben hesapladım. İşverenlere maliyeti ne kadar oluyor biliyor musunuz? 1000 doları buluyor. 1000 dolara yakın bir maliyet çıkıyor. Ancak şöyle bir olay olabilir. Hükümet ne yapabilir? İşveren maliyetlerini düşürmek için şu andaki asgari ücret desteği 1000 TL, bunu daha da artırır ve yine yeni teşviklerle bu maliyeti düşürürse elbette ki bu oranın üzerine çıkabilir. Ama benim öngörüm, tekrarlıyorum, yani 29.000 TL'yi bulmayacağı yönünde, en fazla 28.700 lira, 28.600 lira, en az 27.000 TL civarında. Tekrar söylüyorum, analizim hükümetin, ekonomi yönetiminin, işverenin ve çalışan kesimi göz önünde bulundurarak yaptığımız bu. Ama tekrar yanlış anlaşılma olmasın. Biz mevcut veriye göre, analizlere göre beklentimiz bu. En düşük 27.000, en yüksek 29.000 sınırları olabilir. 29.000'i bulmaz yönünde. Ancak İsa Karakaş olarak benim görüşüm yasadaki 40.000 TL civarı Şubat ayında geçecek olan rakam. Evet.